Sosyal medyada var olmak üzerine bir sorgulama. bin altı yüz elli yılında dünyaya veda eden Fransız filozof ve bilim insanı René Descartes'e nispet edilen bir cümle vardır. Düşünüyorum, öyleyse varım. Yaşadığı dönemde ve coğrafyada gördüğü, ona bu cümleyi telaffuz ettiren manzara neydi elbette bilmiyoruz. Fakat Descartes bugünlerde yaşasaydı aynı cümleyi başka bir öncülle söylerdi diye düşünüyorum. Görünüyorum, öyleyse varım. Çünkü bugün ne yaptığımız, ne söylediğimiz, neyi hedeflediğimiz değil, sosyal medyada bunları nasıl gösterdiğimiz asıl oldu. Sanal dünyadaki profillerimiz gerçek varlıklarımızı gölgeliyor. Bunun sebeplerini, sonuçlarını uzun uzun değerlendirebiliriz elbette. Fakat ben bunun yerine sadece bir cümle söylemeyi tercih ediyorum. bin üç yüz dokuz yılında ahirete doğan İbn Atâullah el-İskenderiye'ye izafe edilen bir cümleyi. Marifet görünmekte olsaydı Allah-u Teala görünürdü.